Öfkenin temel kaynağı muhakkak ki bizi tetikleyen bir şeyler olduğu ve bunun daha önceki öğrenmişliklerimize dayandığı ile ilgili. Her insan aynı şeye öfkeleniyor mu? Çocuğun şuraya çayı dökmüş olması bir anneyi öfkelendirir, çığırından çıkarır belki. Birine de normal gelir yani, siler geçer.
Gelebilir. Hı hı.
O zaman hepimiz aynı şeye madem öfkelenmiyoruz, hepimizin yaşanmışlıklarıyla alakalı belli kırmızı çizgileri öfkelendiren alanlar var. İnsanın kendini bilmesi, hani nefsini bilen Rabbini bilir diyor ya güzeller güzeli. Onun gibi kendi nefsimin neye darlandığını, neyin beni gerdiğini, neyin strese soktuğunu ve çocuklar üzerinde öfkelendirdiğini fark edersem ben eğer, o zaman o alanlara daha dikkatli olurum, biraz uzak dururum. Mesela iki kardeşin birbirine boğuşması beni çok öfkelendiriyorsa ben hep söylüyorum, görmeme hakkınızı kullanın. Görmeyin yani. Ha, biri bebektir, biri büyüktür, o bebeği eziye, o değil. Ama yaşları çok yakın. 7, 5, 4. Biri birini ezebilecek yaşta değil. Neredeyse 300 gibiler yani.
Hı hı.
Onlar arasında çıkan bir oyuncak için kavga, bir oyuncak için huzursuzluk ya da işte sen oturacaktın da ben geçecektim tarzı münakaşalar. Görmeyin bunları. O da değiştirebilirsiniz. Ya da işte ne bileyim öyle bir şey olduğu zaman aynı yemek masasında böyle bir şey oluyor diyelim ki. Zihninizi başka bir şeyle meşgul edebilirsiniz. Kendinizi öfkelendiğiniz alandan uzak tutmak temelde yapılabilecek şeylerden bir tanesi. Ben bunu 3D formülüyle biraz formülize edeyim izleyenlerimiz için. Öfke anında bizi kurtaracak 3D formülü. D1, duralım. Anlık tepki vermeyelim. Demin o dervişe söylediği gibi öfke anında kalbimize bir perde iniyor. O an bir şey, bir davranışta bulunursak o davranış ne olursa olsun %90 hatalı olacak. Öfkeyle kalkan zararla oturur mantığında olduğu gibi. Birincisi duralım.
Duralım.
Gidin içeri odaya gidin. Şu an çok öfkeliyim, ne olur yanıma gelmeyin, gidip bir sakinleşeceğim deyin mesela. Gidin kendinizi bir durdurun. Öfkeyle hareket etmekten kaçının. Birincisi bu. İkincisi düşünelim. Psikolojide biz buna içgörü diyoruz. Niye bu kadar kızdım ben buna? Gerçekten bu beni bu kadar öfkelendirecek bir şey mi? Yani çocuk bir birimlik bir şey yaptı, ben 100 birimlik sinirlendim. Ne beni bu kadar sıkıyor? Mesela Fatma Hanım, Fatma Hanım'dı değil mi?
Hı hı.
Fatma Hanım özelinde sanki şöyle bir şey hissettim. Yaşı birbirine yakın 3 çocukla o evin nasıl bir ev olabileceğini tahmin edebiliyorum. Okul öncesi dönemdeki çocuklar. Biri bir şey yapmayacağım diyor, muhtemelen öbürü bir şeyde arıza çıkartıyor ve çok enerji var çünkü o yaş grubu çocuklar sürekli atlar zıplar hoplar falan. Ve şöyle bir an pek yoktur yani. Oh, sessizlik <laughs> oldu gibi bir an pek olmayabilir ve bu insanı zaman zaman evet bedenen de zihnen de yorabilecek bir an.
Hı hı.
Ama şunu da fark edelim ki genellikle çocuğun orada yaptığı ufak şeye kızmıyoruz biz. Genel yorgunluğumuz, genel hayat içinde yorgunluğumuzu, hani bardak dolmuş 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 tık çocuk bir şey devirdi, oradan çıkardık, oraya boca ettik.
Muzun acısı oradan çıkıyor.
Düşünelim dediğim şey, içgörü sağlayalım dediğim şey bu.
Çocuğun o anki davranışına mı kızıyorum ben? Yoksa bir şeye çok doldum da, bugün aslında çok yorgunum da, bir yandan sırtım da ağrıyor da, bir yandan grip de oldum da onun acısını çocuktan mı çıkartıyorum? Durduktan sonra kendimizi götüreceğimiz yer bu, düşünmek. Üçüncü D'miz de davranmak kısmı. Ben burada kendi hayatımda çok böyle işime yarayan bir şey kullanıyorum, bir teknik kullanıyorum. O da şu, dış görü diyoruz biz buna psikolojide. Kendinizi dıştan görün. Evinizin ortamını mesela akşam oturduğunuz ortamı şöyle bir ruhunuzun çıktığını düşünün. Üstten bakıyor olsanız o aileye, kendiniz gibi değil yani bir aile gibi bakıyor olsanız kendinize dıştan. O aile hakkında ne düşünürsünüz? Sizce kişiler birbiriyle iletişim halinde mi? Annenin yüzü asık mı, gülüyor mu? Ne yapıyor anne? Çocuklarına bakarken nasıl bir çehreyle bakıyor? Kendinizin farkında olun. O ailedeki enerji mesela, dışa çıkan enerji. Bir renk olsa nasıl bir renk olurdu? Koyu bir renk, kasvetli bir renk mi olurdu? Cıvıl cıvıl rengarenk bir şey mi olurdu? Nasıl bir enerji çıkıyor o aileden? Karı koca birbirlerine nasıl bakıyorlar? Baktıklarında iletişime geçerken oradaki yakaladığın duygu ne? Kendine dışarıdan bak. O gördüğün şeyler senin aslında hoşuna giden kısımları da vardır, gitmeyen kısımları da vardır. Senin hoşuna gitmeyen kısımlar aslında çocuğunun ve kocanın, eşinin ya da karının da hoşuna gitmeyen kısımlar. İşte oraları değiştirmek üzere çalışalım. Burada bazen hani ama yapamıyorum yani o anın içinde boğuluyorum diyoruz ya, ben taklit yöntemini çok faydalı bulurum. Kitapta da yazdığım bir şey vardı. Bir anne düşün diyorum, parkta çocuğu oynuyor, anne böyle bakıyor. Şşt, kirleneceksin, üstün başın kirlenecek diyor. Çocuk anne bak anne bak diye kaydıraktan kayıyor. Anne o sırada sosyal medyada mesela ya da işte WhatsApp grubunda. Çocuk koşuyor, anne düşeceksin düşeceksin diyor. Yere düşüyor çocuk, gidiyor onu böyle dövercesine hırpalayarak üstünü silkeliyor, bir şeyler yapıyor. Ne düşünürsün o anne hakkında, nasıl gözüküyor o anne diye bir şey tarif ediyorum.
Çok iyi gözükmüyor.
Sonra da diyorum ki o anne acaba biz miyiz? Bazen farkına varmadan bu hale düşüyor muyuz? O zaman ne yapacağız? Dıştan baktığımızda gördüğümüzde maşallah ya şu annenin de ne güzel çocuğuyla iletişimi dediğimiz sahne neyse hayal edelim ve o anne gibi davranmaya çalışalım. İzleyenimizin sorduğu soru. Herhangi spesifik bir konuda öfkelendiğinde bir arkadaşı çocuğuyla nasıl iletişim kursa öfke anında maşallah ya ne güzel yönetti öfkesini, bak ne kadar da güzel yol gösterdi dediği davranış neyse bunu düşünsün ve çocuğuna öyle davransın. Hatta bak niyet ettik ya bağırmayan anneliğe babalığa inşallah. Bugün de itibaren şöyle bir şey yapabiliriz.
Bağırmamaya niyet ettiğinde hızlı bir değişim oluyor evet, ama bugünden yarına hemen tık diye olmuyor. Yani niyet ettim artık hiç bağırmayan bir anneyim gibi. Bu da bir süreç, her değişimde olduğu gibi. Mesela çocuğumuzu bugün karşımıza alalım. Niyetimizi ettik ya. Diyelim ki kaç çocuğumuz varsa. Evladım ya, ben bugün kendimde bir şeyi fark ettim. O da şu, ben böyle siz bir davranışta bulunun mesela, hatta o davranışı da tanımlasak ne güzel olur. Siz ödev yapmayacağım diye tutturduğunuzda ya da ben yemek vakti dediğimde ve siz sofraya gelmemek için direndiğinizde, bu davranışlar olduğunda ben öfkelendiğimi ve öfkelendiğimde de size bağırdığımı fark ettim. Ama ben böyle bir anne olmak istemiyorum ya. Böyle bağırıp çağıran bir anne olmak istemiyorum. Ben bir niyet ettim. Allah'a da söz verdim. Artık bağırmayan bir anne olacağım diye. Sizden bir şey rica edeceğim. Bir kelime belirleyelim. Böyle şifreli bir kelimemiz olsun bizim. Ne olsun? Komik bir kelime falan da olabilir. Aranızdaki esprili bir şey de olabilir. Diyelim gergedan olsun mu bu kelime? Yani alakasız bir şey. Tamam, gergedan. Bu bizim şifre kelimemiz. Ben size bağırdığım, sesimi yükseltmeye başladığım ya da böyle sizi kıracak, incitecek bir tarzda muamele ettiğim zaman bana hemen gergedan deyin. Ben o zaman hatırlayacağım kendime verdiğim sözü. Ondan sonra da artık bağırmayacağım, tamam mı? Böyle bir anlaşma yapalım, tamam mı diye çocuğunuzla bir anlaşma yapın. Bu neye sebep olacak biliyor musunuz? Öfkelendiğinizde gerçekten çocuk anne gergedan, anne gergedan dediğinde
Başlatma gergedan.
<laughs> demeyeceğiz.
<laughs> Hatırlamaz. Ne gergedan? <laughs>
Niyet bunu sağlıyor işte, demeyeceğiz. Çünkü ne dedik? Allah'a verdiğimiz söz dedik yani.
Hı hı.
Bir, bizim gerçekten o girdabın içinde boğulmamamıza, o anı fark etmemize sebep olacak bu bir.
Bir. Evet.
İkincisi, çocuğumuz da bizim o öfkelendiğimiz davranışı o sırada durduruyor olacak. Durdu mu davranışı? Bak bana gergedanı hatırlatıyor şu an.
Hı hı.
Ay evet gergedan gel, tamam öfkeli değilsin, tamam sakinim. Şimdi 20'ye kadar sayacağım, bana eşlik eder misin sen de? Çocuğu da istersem kattığım bir şey. Bak aramızda birden o 2 dakika önce kötü olan iletişimi tak ne yaptık? Tersine çevirdik. Bir anlık mesela kod bir kelime kullanarak.
Evet.
O yüzden böyle ufak önlemler ve böyle ufak bir tedbirler alırsak hem niyetimizi devam ettirme noktasında çok daha başarılı, iyi bir noktada devam ediyor oluruz. Hem de aslında o iletişimi espriyle, mizahla, güler yüzle devam ettirmenin yoluna, yani problemi çözme davranışına çocuklarımızı da dahil etmiş oluruz.